Arkadaşlar merhabalar, ben Kenan Kara. Bu videomda mezun grubu testlerinden kazanım kavrama testi altıyı, yani mezun matematik sekmesi adı altındaki, biliyorsunuz iki tane vardı. Mezun matematik sayısal yeterlilik, bir de mezun matematik sekmesi vardı arkadaşlar. Bu sefer mezun matematik kazanım kavrama testi altı, yani M E B kazanımda altıncı testin çözümünü yapacağız arkadaşlar. Bu da hangi konuya tekabül ediyor? Üçgenlerde eşlik ve benzerlik konusu arkadaşlar. Haydi bakalım. Önemli konulardan bir tanesinin testini çözelim arkadaşlar. Evet, üçgende eşlik ve benzerlik testindeki birinci sorumuz şu. Ne diyor arkadaşlar? B E ile E C, B E küçüktür E C demiş. Bir de A E ile E D birbirine eşit demiş. A E ile E D birbirine eşit demiş. He. doksanlar havada uçuşuyor. Ne yapacağız gençler? doksanlar havada uçuşuyorsa tabii ki alfa beta'ya dalacağız. Dalalım alfa beta'ya. Alfa beta. Beta doksan ise sıradaki alfa, alfa doksan ise sıradaki beta. E arkadaşlar ne oldu? Şu üçgenler benzer oldu. Hatta ve hatta açıları yazdığımızda bütün açılar eşit ve bir aynı açının karşısındaki kenarlar, bakın doksanın karşısındakiler de birbirine eşit olduğundan dolayı ne oldu arkadaşlar? Bu iki üçgen eş üçgen oldu. Madem eş üçgen, bir yeri de sekiz vermiş bana. B C'yi de sekiz vermiş. Tamam, o zaman burası x, B E uzunluğu E C uzunluğundan daha küçükmüş arkadaşlar. Burası sekiz eksi x. X ve sekiz eksi x yazdım. Madem eş üçgen, alfanın karşısı x ise buradaki alfanın karşısı x midir? Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şurada da bir onu kullanamadık. Bakın verilen her bir bilgiyi kullanalım. Onu kullanmak için ne yapacağız? İkizkenar dik üçgen var. on sa bunlar ne olmuş, ne olmak zorunda? İkizkenar dik üçgende dik kenardan hipotenüse geçiş kök iki kat. Hipotenüsten dik kenara geçiş nedir arkadaşlar? Kök ikiye bölünmüş hali. E o zaman burada onu kök, kök ikiye bölelim bakalım. Bu da on kök iki bölü kaç? iki. Yani bunlar beş kök iki ve beş kök iki yaptı arkadaşlar. Ah, şurada Pisagor'da yapabiliriz. Bütün kenarlar belli oldu. Hadi bakalım Pisagor'u yapalım. Yani beş kök ikinin karesi neye eşittir? X ve sekiz eksi x'in kareleri toplamı. X'in karesi artı sekiz eksi x'in karesine eşit olacaktır. Ah, bir hissetmelik olsaydı hemen yapıştırdık ama maalesef bir özel üçgen yok arkadaşlar burada. Yapacağız işlemimizi. Yapacak bir şey yok. Buradan devam edelim. Bunun karesi kaç? elli eşittir. X kare artı bunun karesini açtığımız anda birincinin karesi eksi birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde oldu arkadaşlar. Buradan ne geldi? Düzenleyelim. Buradan ne geldi arkadaşlar? X kare x kare iki x kare değil mi? Evet, şu sıfır olsun. elliyi de buraya atalım arkadaşlar. iki x kare oldu. Sonra e, eksi on altı x var. Başka da x'li bir terim var mı? Yok. Eksi on altı x. Bir de ne var arkadaşlar? altmış dört. elli de eksi elli diye geçti. Yani on dört oldu. Eksi on dört oldu. Hocam hepsi iki katlı. O zaman ikiye bölelim. ikiye böldüğümüz zaman yine sıfır eşittir. X kare eksi sekiz x eksi yediye mi eşit oldu? Evet. Hocam bu eksi yediye Pardon, şurası eksi on dört değil, artı on dört olacak arkadaşlar. Tamam. O zaman burası da artı yedi olacak. O zaman bu e, çarpanları ayırdığımız zaman e, eksi yediye eksi bir şeklinde olmaz mı arkadaşlar? Çarpımları şunu, toplamları da aradakini verdi. O zaman bu da x'e x'e x eksi yedi x eksi bir eşit sıfır dediğimiz zaman bir x eşittir yedi geldi, bir de x eşittir bir geldi. E arkadaş boşuna mı bunu dedi bize? B E küçüktür E C dememiş miydi bize? O zaman x yedi alırsam, x'i yedi alırsam arkadaşlar, x'i yedi alırsam burası bir çıkıyor. A, B E uzunluğu E C'den daha büyük oldu. Demek ki x yedi değil x bir arkadaşlar. X yerine bir yazarsam burası kaç çıktı? yedi çıktı arkadaşlar. Bakın şurası da yedi oldu. Bizden ne isteniyor? D C uzunluğu isteniyor. D C yani x'i ne bulmuştuk arkadaşlar? bir bulmuştuk. Şu şarttan dolayı. Evet, cevabımız o zaman ne çıktı arkadaşlar? bir çıktı. Yani birinci sorumuzun cevabı Akçay çıktı arkadaşlar. Geldik ikiye. A B C ve A D F eşkenar üçgen. Bak gençler, şu eşkenar üçgenleri gösterelim. Şöyle hocam, tamam, şu eşkenar üçgen çift çizgileri gösterdim. Hocam bu da bir eşkenar üçgen. S'leri gösterdik. Ya bak dikkat edin. Yoğunlaşacağımız yer neresi? Hocam her iki eşkenar üçgenin aynı bir ortak köşesi var. Demek ki buraya yoğunlaşacağız. O zaman diğer açıları da mutlaka mutlaka yazalım tabii ki. altmış derece altmış derece. Burası da altmış derece. Şurası da altmış. Burası da altmış eşkenardan dolayı burası da altmış. Ya bak bu açılarda iç içe girdi. Demek ki şu açılara dalacaksın. Dal kardeşim bu açılara. Sen buraya alfa dersen tamam altmış olduğundan buraya altmış eksi alfa kaldı. Hocam bunun da tamamı altmış. O zaman buraya da alfa kaldı mı? Kaldı. Bak yine bakacağın yer belli aslında. Niye? Hocam sana bir dört vermiş burada. dördü kullanmak zorundayız arkadaşlar biz. Her zaman ne diyorum? Verilen bilgilere baktığın sürece, verilen bilgileri kullandığın sürece sıkıntı yok. O zaman dört nerede arkadaşlar? Aha da bu üçgende. O zaman bu üçgene dikkat edeceksin kardeşim. Bu üçgende ne? Alfanın kolları çift çizgi S. Aa hocam öyle bir şey var mı? Bir de senden ne isteniyor? B D isteniyor. Bak B D'ye de X de. Aa hocam aynı şekilde o zaman X'e ait bu alfanın kolları burada da yine aynı şekilde çift çizgiye S değil mi? O zaman bu iki üçgen ne oldu arkadaşlar? Eş üçgen oldu. Niye eş üçgen oldu? Bak alfanın kolları çift çizgiye S, alfanın kolları çift çizgiye S, eş üçgen. Niye? Aynı açının kolları birbirine eşit oldu her iki üçgende de. Dolayısıyla kenar açı kenardan eş üçgen oldu. Alfanın karşısı dört ise buradaki alfanın karşısı da kaç olmak zorunda? dört olmak zorunda arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı böylelikle Balıkesir çıktı. Geldik üçüncü soruya. <clears throat> Arkadaşlar ben konu anlatımında <laughs> gerçi bilen var bilmeyen var. Şimdi e, bu çok fazla karşılaştığımız bir soru. Zaten arkadaşlar benzerlikte iki şeyle çok karşılaşıyoruz. Bir, e, açı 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 benzerliği zaten aşırı derecede karşılaşıyoruz. Açı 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 önemli. Hatta ben iki kalıp üretmiştim. Bir doksanlar iki ya da ikiden fazla olduğunda alfa beta'ya dalın derim. Bir de eşlik açı olduğunda ortak açı var mı yok mu diye bakın üçgenlerde derim. Mesela şu üçgen, bakın şu üçgenle Büyük üçgende eşit iki açı var mı? Var. Ortak açısı var mı? Var. E burası ortak açı. A nokta karaladığım üçüncü açı şuraya ben çift çizgi dersem e, yani yüz seksene tamamlayanı nokta karaladığım üçüncü açı hocam burası da çift çizgidir. Sakın bu hatayı yapmayın. En çok yapılan hatadır. Sen bu çift çizgiyi e, ne yaptın? Nokta karaladın. Büyük üçgende mi çift çizgi bu? Hayır. E, sen bu üçgende çift çizgi gösterdin. İşte yapılan hatalardan bir tanesi bu. Tamamı çift çizgi olmak zorunda. Aa hocam iki üçgende şu üçgen ve büyük üçgende bütün açılar eşit oldu. Bütün açıları eşit olan üçgenler nedir? Tabii ki benzerdir. Benzerliği bulduktan sonra tek yapman gereken şey nedir? Aynı açının karşısındakileri oranlamak. E hocam buradan başlayayım o zaman. Şuradan başlayayım. Noktanın karşısı beşin. Burada noktanın karşısı kaç? ona oranı. Hatta kafadan bile yapabilirsin artık. Niye? Çünkü bire iki oran var burada. Kafadan yapayım. A D uzunluğu isteniyor. Bak ilk önce kafadan yapayım. Hocam noktanın karşısı beş iken noktanın karşısı on olmuş. bire iki oran var. O zaman çift çizginin karşısı on ise çift çizginin karşısı bire iki orandan dolayı yirmi yapar. X'e de kaç kalır? on beş kalır diyebilirsiniz. Ya da devam edelim arkadaşlar benzerliğe. Benzerliğe devam edelim. Noktanın karşısı beşin noktanın karşısı ona oranı eşittir. Çift çizginin karşısı onun. Çift çizginin karşısı büyük üçgende x artı beşe oranı arkadaşlar. Sadeleştir. iki kaldı bir kaldı. İçler dışlar yapalım. X artı beş eşittir yirmi yaptı. E buradan da x'i kaç buluruz arkadaşlar? on beş buluruz. Ama tavsiyemiz genelde böyle bire iki bire üç benzerliğiyle karşılaştığımız zaman kafadan yapmak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Evet, örnek üçün cevabını böylelikle Denizli bulduk. Geldik örnek dörde. Aha doksanlar havada uçuşuyor. Ne yapacaksın kardeşim? Alfa beta'ya dalacaksın. Ama öncelikle burası K iken burası üç K verilmiş. Bunları yazalım isterseniz. D E uzunluğu K iken A C uzunluğu üç K verilmiş. Dal kardeşim alfa beta'ya. Dal alfa doksan beta. Hocam alfa doksan ise sıradaki de beta. O zaman şu üçgenle bakın şu üçgenle büyük üçgen ne oldu? Benzer oldu. Hocam benzerlik oranı aynı açının karşısındaki kenarlar oranı eşittir. Bakıyoruz kolay bir kat var mı? Hocam alfanın karşısı küçükte K iken büyükte üç K. Çok kolay. İstersen yaz K bölü üç K eşittir doksanın karşısı beş bölü doksanın karşısı şu kenar diye yaz kardeşim. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Öyle yazabilirsin. Ama lütfen kolay bir kat varsa kafadan yap kardeşim. Burada alfanın karşısı K iken alfanın karşısı üç K oldu. üç kat var. O zaman doksanın karşısı beş ise doksanın karşısı büyükte kaç olacak? üç kattan dolayı on beş olacak. Hocam beta'nın karşısı A iken beta'nın karşısı hop burası üç kat olacağından üç A. Yani üç A kaça eşit? dokuza eşit. üç A dokuza eşitse A'yı da kaç buluruz arkadaşlar? üç buluruz. E A üç ise burası da on beş ise buraya ne kaldı o zaman? on iki kaldı. Zaten benden E C uzunluğu isteniyor. Cevabımız da böylelikle on iki çıkar. Unutma, kolay katlarda kafadan yazabilirsin benzerliği. Küçükten büyüğe benzerlik. bire üç oran. Bitti gitti. Evet, dördüncü soru Ceyhan çıktı arkadaşlar. Geldik beşinci soruya.
He, hocam alfa beta yok ki başka doksan derece be. E, keşke bir tane daha doksan olsa hemen alfa beta'ya dalarız değil mi arkadaşlar? Bakalım soru bizi yönlendirsin. Ee, soruda şurası alfa iken E D C açısına alfa dediğimde A B C açısı iki alfaymış. A B C açısı bakın şurası iki alfaymış. Eyvallah. Bakalım bir daha bakalım. A B C açısı iki alfa. A B C açısı iki alfa. E D C açısı alfa. E D C. Tamam, sıkıntı yok. E C uzunluğu dört beş. E, buranın üç olduğunu hepimiz biliyoruz artık. <clears throat> A B ile B C on verilmiş. A B ile B C on verilmiş. Aa hocam burası on. İkizkenar verilmiş. Şöyle on. Buraya kaç kaldı o zaman? altı kaldı. Hmm. Hocam bu ikizkenarda şöyle bir yükseklik mi çizsek acaba? İkizkenarda tabanda mevcutsa eğer. Taban kenarı mevcut mu? Değil maalesef. O yüzden burada yapacak bir şey yokmuş gibi duruyor. Başka ne yapabiliriz hocam peki burada? Bu alfayı iki alfayı nasıl kullanabiliriz acaba? Şimdi <clears throat> şöyle mi desek? Burası doksan eksi alfa yapıyor. Burası da doksan eksi alfa yapıyor. Bu ikizkenarlığı kullanmam lazım. Ya ikizkenarlığı mecburen şeyde kullanacağız arkadaşlar. Mecbur, mecbur, mecbur. Evet, mecburuz. Şu ikizkenarlığı <clears throat> taban yok ama tabanla alakalı bir şey var arkadaşlar. Tabanına ait yüksekliği çizeceğiz mecburen arkadaşlar. Çünkü ikizkenarda ne yapıyorduk? Taban varsa ya da tabanla alakalı bir şey varsa tabanına ait yüksekliği çizmek lazım. Çünkü tabana ait yükseklik tabanı iki eş parçaya bölüyor. Ve açıortaydı. Tabanı iki eş parçaya böldü. Yani şu parçayla şu parça birbirine eşit oldu. Ve bunlarda ne oldu arkadaşlar? Alfa alfa oldu. Aa hocam bak şimdi güzel bir şey çıktı. Ne çıktı burada? Alfa alfa. Gördünüz mü? Alfa doksan ise buraya beta diyecek olursam şu üçgenle e, alfa beta doksan. Şuradaki üçgen ne oldu arkadaşlar? Benzer oldu. Hatta o üçgeni de şöyle göstereyim isterseniz. Evet, içerideki şu siyah üçgen oldu artık. Siyah üçgenle şu sarı üçgen benzer oldu. Bakıyoruz şimdi benzerliğe. Beta'nın karşısı üçgen. Beta'nın karşısını bilmiyorum. Ama doksanın karşısı beş iken doksanın karşısı on. Yine bire iki oran var. O zaman beta'nın karşısı üçgen, beta'nın karşısı bire iki orandan dolayı altıyı direkt yapıştırabiliriz. Ee, hocam alfanın karşısı dört ise alfanın karşısı sekizi yapıştırabiliriz. Tek korkum oydu. Ee, acaba şey mi diye, bu yükseklik şuraya mı düşecek diye, e, bunun içine mi düşecek diye tek korkum oydu. Allah'tan buraya düşmedi. Bak beta'nın, e, alfanın karşısı dört iken alfanın karşısı sekiz olacak ya. Şurası sekiz olacak arkadaşlar. O zaman buraya kaç kaldı? üç kaldı. Eğer alfanın karşısı burada beşten küçük olsaydı, dört falan olmuş olsaydı o diki içeriye doğru taşıyacaktım arkadaşlar. Ama Allah'tan ne çıktı burası? Alfanın karşısı sekiz çıktı. Buraya üç kaldı. E hocam tabanı iki eş parçaya bölecekti. Burası sekiz iken burası da sekiz olacak. E, burası sekiz. Burası da üç. A D uzunluğu da ne oldu o zaman? sekiz artı üçten on bire eşit oldu. Evet. beşinci sorunun cevabı Denizli yapar arkadaşlar böylelikle. Görüyorsunuz soru kendiliğinden şekilleniyor arkadaşlar. Verilen her bir bilgiyi kullan. Bu ikizkenarlığı kullanınca direkt yine eski, ilk başta benzerlik yoktu ama ikizkenarlığı kullanınca benzerlik kendiliğinden geldi.
Evet, illa benzerlik karşımıza direkt olmayabilir. Bazı hamlelerle verilen, soruda verilenlerin mantığını kullanarak bazı hamlelerle benzerlik sonradan da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Şekil A'da gördüğünüz üzere. Evet, beşi böylelikle Denizli bulduk ve geldik altıncı soruya. A B C ikizkenar üçgen. A C ile B C birbirine eşit. Hemen eşitlikleri gösterelim arkadaşlar. A C ile B C birbirine eşit. Ha, şöyle. Sonra D ile A B birbirine dik. Tamam, diklik var. A D ile B C birbirine paralel. Şununla şu birbirine paralel. Bu paralelliği biz nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Şöyle ki bak, kullanacağım bir şey varsa hemen kullanıyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ancak ve ancak paralelliği şöyle kullanırım. Hocam alfa ise Z'den dolayı burası da alfa. E, alfa doksan ise burası beta. Tamam, daldık. Başka ne var? A E uzunluğu K iken B A uzunluğu altı K verilmiş. E burası K iken tamamı altı K. Yani şuraya ne kaldı o zaman arkadaşlar? beş K kaldı. Şuraya beş K kaldı. Peki. He, şimdi ikizkenar var burada. İkizkenar tabanla alakalı bir şey var mı? Var tabii ki. K'ya beş K, tabana altı K. O zaman ne yapmak lazım? Tabanına ait yükseklik çizmek lazım tabii ki arkadaşlar. Tabanına ait yüksekliği çizince ne çıktı arkadaşlar? Tamamı altı K'ydı. Hocam üç K üç K olacak. Ne kaldı buraya? iki K kaldı arkadaşlar. Bizden ne isteniyor? A D bölü A C. A D bölü A C isteniyor. Bitti gitti. Alfa bak bu, burası ne oldu arkadaşlar? Şu ikizkenar üçgende alfa ise burası da alfa oldu mu? Oldu. Alfa doksan ise burası da beta oldu mu? Oldu. Hocam şu üçgen ile şu üçgen alfa beta'dan dolayı benzer oldu. Beta'nın karşısı K iken beta'nın karşısı üç K oldu. Benzerlik oranı bire üç. O zaman doksanın karşısı A iken doksanın karşısı üç A yazabiliriz. Zaten benden A D bölü A C isteniyor arkadaşlar. A bölü üç A isteniyor. Cevabımız da bir bölü üç çıkar sevgili gençler. Yani kolay benzerliklerde tekrar söylüyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki aynı açının yani kollarındaki bire üç oran varsa diğerlerinde de hemen aynı katı yazabiliriz. Yani klasik bölme işleminden biraz çıkmak lazım sanki. Tabii kolay benzerliklerde arkadaşlar. Tamam. Evet, altıncı sorunun cevabını böylelikle Akçay bulduk. Geldik yedinci soruya. Ne var? Paralellik var. Tamam, işimiz kolay arkadaşlar. A D ve D C arasında bir ilişki verilmiş. Madem şunlar paralel, burada temel orantı var mı? Var. A D ve D C'ye yoğunlaş diyor. O zaman bu tarafa göre bir temel orantı yapalım. Buradaki oran kaç oldu arkadaşlar? iki bölü beş. He, burası iki K iken tamamı ne olacak? beş K. iki bölü beş. Değil mi? O zaman buraya ne kaldı arkadaşım? üç K kaldı. E zaten sana burada bir ilişki vermiş. A D eksi D C demiş. A D dediğimiz üç K eksi D C dediğimiz iki K eşittir bir verilmiş. Aa, buradan K ne çıktı? bir çıktı. D C isteniyor bizden. E, D C de zaten iki K'ya eşit. K yerine de bir yazarsak cevabımız kaç çıkar? iki çıkar. yedinci sorunun cevabı böylelikle Balıkesir oldu arkadaşlar.
Geldik sekize. A B C üçgeninde, üçgende. Evet, A E B A C'nin açıortayı verilmiş. Tamam. Bu açıortayı kullanacağım. Kollar oranı, taban oranı falan filan. Değil mi? D E paralel A C demiş. He, paralel. Şu paralelliği göster kardeşim. Bak, paralellikle açıortaylık aynı anda varsa biz bunu yamukta paralel kenarda çok kullanıyoruz zaten. Neye dikkat edeceğiz? Hop, Z'ye dikkat edeceğiz. Paralellik var ya. Hocam zaten bak açıortaylığı kullanamıyorsun. Ne kollarda oran var ne tabanda oran var. Kullanamıyoruz maalesef. O zaman Z'ye dikkat edelim arkadaşlar. Z'den dolayı ne çıktı arkadaşlar? Burası nokta açısı. A noktaya nokta, ikiz kenar. Yani burası kaç oldu? üç oldu. Bizden de B D uzunluğu isteniyor. Arkadaş şunlar birbirine paralel değil mi? Paralel. Evet, sivrilen yer paraleller şuraya doğru sivrilmiş. Burada temel orantı şöyle olmaz mı? X bölü x artı üç eşittir üç bölü dokuz yapmak zorunda. Sadeleştirdiğimiz zaman bire üç kaldı. İçler dışlar yapalım. üç x eşittir x artı üçten. iki x eşittir üçten. X de buradan kaç gelir? üç bölü iki gelir arkadaşlar. Cevabımız böylelikle sekizinci soruda Edremit yaptı arkadaşlar. Geldik dokuza. D E uzunluğu K iken D F uzunluğu üç K. D E uzunluğu K iken D F uzunluğu üç K. Yani buraya ne kaldı arkadaşım? iki K kaldı. A F ile F C birbirine eşit. Oo süper. En sevdiğim. A E uzunluğunda on vermiş bize. B E isteniliyor arkadaşlar bizden. Şimdi tamam, burası K iki K. Arkadaşlar oranlamaları kullanmak lazım. Özellikle burada bence bire iki oranını kullanmaktansa ilk etapta eşitliği kullanmak çok önemli. Eşitlikle ilgili daha önceden beri kullandığımız şey vardı. Neydi? Eşitlik varsa ne çizmek mantıklıydı arkadaşlar? Orta taban. Orta tabanı nasıl çiziyorduk? Eşitliğin olduğu yere kaleminizi koydunuz. İki ihtimaliniz var. Ya sağ, sola çizeceksiniz ya aşağıya çizeceksiniz. Hiç fark etmez. Bu soruda her ikisine de çıkar arkadaşlar. Bence sola doğru çizelim arkadaşlar. Sola doğru çizdik. Ama sola doğru çizdin. Orta taban olduğunu unutma. Bunlar birbirine paralel. Hocam tabii ki şurada da şunların da eşit olmasını unutma. Uzakta göstereyim de şu parçayla şu parçanın da birbirine eşit olmasını unutma. E hocam burada bire iki oranını da kullanmak lazım. Bak hep ne diyoruz? Verilen bilgiyi kullan. Ne var burada bire iki oranında? Hocam kelebek var burada. Kelebekteki oran bire iki. O zaman ben bu doğruya yoğunlaşacağım. Oraya yoğunlaşayım o zaman. Şurada bire iki oran varsa ya da yukarıdan aşağı ikiye bir oran varsa burası iki x ise burası ne olacaktır arkadaşlar? X olacaktır. ikiye bir. Aa hocam burası üç x ise, çünkü bu orta taban çizgisiydi. üç x ise burası da üç x olacak. Toplama bak. Toplam beş x'i on vermiş bana. E, yaz gitsin. beş x on ise x de buradan kaç gelir? iki gelir. Çok farklı şekillerde çözebilirsiniz. Bizden de B E isteniyor zaten. İsterseniz bu orta tabanı buraya değil de buraya doğru çizebilirsiniz. İsterseniz ikiye bir oranını kullanıp şuradan şöyle bir paralel çizip oradan da yapabilirsiniz. İstediğiniz yerden, isterseniz şuradan yapabilirsiniz. İstediğiniz yerden. Hadi bunlar da size ödev olsun arkadaşlar. Çünkü böyle oranlamalar verildiğinde, hatta ikişer oranlama verildiğinde dört farklı çözüm yöntemi var arkadaşlar. Oradaki oranlamaların mantığını kullanarak çözmek diyoruz biz buna.
E, bazen de böyle benzerlik direkt yoksa oranlamanın mantığını kullanmak için paralel çizip kelebek ya da temel orantı oluşturuyoruz. Özellikle eşitlik varsa tabii ki orta taban daha çok hoşumuza gidiyor. Çünkü daha kolay. Orta taban daha kolay. Evet, dokuzuncu soru böylelikle Denizli çıktı. Geldik onuncu soruya. Evet, Ali Bey uzunluğu kaç verilmiş? yedi K. D, B D uzunluğu kaç verilmiş? beş K. Ali Bey neresi? Şurası. yedi K verilmiş. D B uzunluğu beş K verilmiş. Süper. A B ile A C birbirine eşit. A B ile A C birbirine eşit. Tamam, burası da yedi K. Başka B E ile E L birbirine eşit. B E ile de E L birbirine eşit. Tamam. Şimdi arkadaş burası ne çıktı? iki K. Şu ikizkenar tabanla alakalı bir şey var mı? Var. Tabanına ait yüksekliği çizmek tabii ki lazım. Hemen tabanına ait yüksekliği çizdim. Yalnız unutma, şuradaki uzunluklar da birbirine eşitti arkadaşlar. Şu B E ile E L de birbirine eşitti. Verilen her bir bilgiyi kullanmayı unutmuyoruz tabii ki. Hocam ben buradan bir yükseklik çizince tabanı iki eşit parçaya böldü mü? Böldü. Bak dikkat. Şu tabanla burası birbirine eşit olacak arkadaşlar. Tamam. Başka ne var şimdi burada arkadaşlar? Burada bak şunlar paralel çıktı. Hocam bu paralellikten dolayı beşe iki oran varsa burada tekrara girmeye gerek yok. Koldan kola geçişte tekrara girmiyoruz değil mi arkadaşlar? Burası beşe iki oransa hocam burası da beşe, burası beş x'e, burası nedir? iki x yazabiliriz. E hocam şu parçayla şu parça birbirine eşitti. Yani burası beş x'e, burası da beş x olacak. Yani buraya ne kaldı? üç x kaldı. Peki ondan sonra ondan sonra başka bir şey ne verilmiş arkadaşlar bize? B E ile E L birbirine eşit verilmiş. Onu kullandım. A B ile A C birbirine eşit verilmiş. Bunu kullanmadım hala. Hocam şu parçayla da şu parça birbirine eşit. Yani burası yedi x iken bakın şuraya kadarki parça yedi x iken buraya kadarki parça da yedi x olacak. dört x olacak. Benden de A D bölü A K isteniyor. A D bölü A K isteniyor. Hocam dörde üç oran burada var mı? Var. Burası da dörde üç oran olacak mı arkadaşlar? Olacak. Şu paralellikte. Hocam dörde üç oran var. dörde üç oran olacak. Bak dikkat et. yedi n burası yedi K'ya eşit. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. E burada yedi n eşittir yedi K ise n eşittir K geldi. N eşittir K ise burası üç n dediğimiz üç K mı oldu? Evet. Şimdi A D'ye bak bakayım. A D uzunluğu hocam iki K bölü Ali Kara uzunluğu hocam üç K. iki bölü üçten cevabımız K'lar gitti. Cevabımız da ne yaptı? iki bölü üç yaptı arkadaşlar. onuncu sorunun cevabı böylelikle Edremit çıktı arkadaşlar. Ve geldik on birinci soruya arkadaşım. A B C üçgeninin B C... Ha, şu soru. Evet, Ö S Y M daha öncesinde sordu arkadaşlar bu soruyu. Ee, isterseniz şöyle bir daha bir uğraşın. Çünkü Ö S Y M'nin sorduğu bir soru. Bir daha bir uğraşın. Bazı sorularda böyle şeyler söyleyeceğim size.
Gerçi ben de ilk defa çözüyorum da hemen Ö S Y M sorusu olduğunu anladım arkadaşlar. A B C üçgeninin B C kenarına ait yüksekliği on santimetre. Evet, şurası on santimetre. Hocam bu on. Aklımda bulunsun. Ya da şöyle yazayım. Şurası on. Bazen işte kullanamıyoruz buradaki bilgileri. O kullanmadığımız için sıkıntı yaşıyoruz. Karenin çevresi on altı verilmiş. Yok, karenin çevresi on altı ise bir kenar kaç oldu arkadaşlar? dört birim, dört birim. Hatta burası da dört birim. Şurası da dört birim. Şurası da dört birim. Hocam burası da dört birim ya. Zaten burası on birimdi. Buraya ne kaldı o zaman? altı birim kaldı. B C kaç santimetredir? Allah Allah. B C'ye nasıl ulaşacağız? Aa hocam şu dört ile bu x birbirine paralel mi? Evet. O zaman şu x diyelim. dört bölü x şu bölü şuna eşit olacak. O zaman benim şu bölü şunu bulmam lazım. Aa hocam şu kareden dolayı şunlar birbirine paralel mi? Paralel. Bak yukarıdan aşağıya altıya dört oran var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tekrara girmeye gerek yok koldan kola geçişte. altı bölü dört oran nedir? üç bölü iki değil midir? Hocam direkt burası üç K ise bak altı bölü dört. Bak şuradaki üçgene bakıyorum. Buradaki üçgende temel orantı var arkadaşlar. altı bölü dört. Şurayı da yazabiliriz tabii ki. altı bölü dört üç bölü iki. Ya da ben direkt buraya yoğunlaştım. altı bölü dört. Bakın altı bölü dört. Burası da ne olacak? altı bölü dört oran olacak. Yani üç bölü iki oran olacak. Yani burası üç K iken burası iki K olacak. Şimdi x'e baktığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hocam x'e baktığımız zaman şu bölü tamamı şu işin içine girdiği için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle şu paralelle şu paralele bakıyoruz. E, o zaman tekrara dalıyoruz değil mi arkadaşlar? Yani üç K'nın beş K oranı yaz buraya. üç K bölü beş K eşittir. Şurası kaçtı zaten karenin bir kenarıydı. Yani dört birimdi. dört bölü x'e eşittir. dört bölü x'e eşittir. K'lar nanay, içler dışlar. üç x eşittir yirmiden. X de böylelikle ne geldi? yirmi bölü üç geldi. Evet, on birinci sorunun cevabı Ceyhan çıktı arkadaşlar. Ve geldik son soruya. Ne var burada? Hocam üç var, beş var, dört var, on iki var. Allah'ım hiçbir şey yok. Ne yapacağız hocam? Bak hiçbir şey olmayan sorularda açı eşitleri var mı? Var hocam. Bir tek şuradaki açı eşitliği var. Orta, ortak açı bir tek burada. Tek bir açı eşitliği varsa kenar açı kenar var mı diye incele. Kenar açı kenar hep böyle geri planda, arka planda kalıyor. Hep açı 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 aklımıza geliyor. Hep oradan bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ha burada birer açılar eşit olmuş olsaydı ortak açı ve üçüncü açıları da eşitlemiş olacaktık arkadaşlar ama maalesef sadece bir açı var. Sadece bir açı varsa D E bölü A B isteniliyor bizden. Açının kollarına bakın arkadaşlar. Şu üçgende açının kolları nedir? Küçükten büyüğe doğru yazmak en sağlıklısıdır. üçe beş. E hocam bir de bu açıya ait büyük üçgen var. Açının kollarını yaz bakayım şimdi büyük üçgende de. Hocam burası kaç? dokuz. Burası kaç? on beş. Alfanın kolları dokuza on beş. Aa, Sen alfanın kollarını küçükten büyüğe doğru yazdın. Öbür üçgende de yazdın. Ve bunları böyle taraf tarafa oranladın. Her ikisindeki oran aynıysa ki aynı. Bu iki üçgen ne oluyor demiştik arkadaşlar? Kenar açı kenardan benzer oluyor demiştik. Hah, buradaki benzerlik oranımız da ne yapıyor arkadaşlar? bir bölü üçtür. E bizim benzerlik oranı bir bölü üç. Aynı açının karşısındaki kenarlar oranına eşit değil midir? Evet. Yani D E bölü e, diğer açının karşısındaki aynı açının karşısındaki A B'ye eşit olmak zorunda. Zaten soruya bakıyorum. Soruda da D E bölü A B isteniyor benden. Cevabı ne bulduk o zaman arkadaşlar? bir bölü üç bulduk. Dolayısıyla on ikinci sorunun cevabı böylelikle Balıkesir çıktı arkadaşlar. Ve bu testin de böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne yaptık bu testimizde bir daha söyleyelim. Bu testimizde mezun grubu testlerinde, matematik testinde e, kazanım kavrama testi altının çözümünü yaptık arkadaşlar. Hatta on ikinci sınıf B grubu matematik diye yazıyor. Bir de A grubu var. Sayısal yeterlilik, hadi mat bir falan diyelim arkadaşlar. Üçgende eşlik ve benzerlik konusunun testini çözmüş bulunuyoruz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.